Sahara Tüneli açılmadan bölgesel kalkınma olmaz. Bölgesel kalkınma yalnızca bir ilin sınırları içinde düşünüldüğünde eksik kalır. Bir milletvekilinin görevi sadece kendi seçim bölgesine hizmet etmek değil, komşu illerle birlikte bütün bölgenin refahı ve huzuru için mücadele etmesi ile anlam kazanır. Geçtiğimiz yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ayaküstü sohbet ettiğim Artvin Milletvekili eski Bakan Sayın Faruk Çelik, Sahara Tüneli'ni sormuştum. Kendisi bu konunun gündemlerinde olmadığını, Artvin'in farklı öncelikleri bulunduğunu ve çalışmaların bu doğrultuda yürütüldüğünü ifade etmişti. Konuşma elbette bununla sınırlı değildi. Ancak verilen mesaj açıktı. Anlaşılan o ki Artvin siyaseti Şavşat ile Ardahan arasında yaklaşık 45 kilometrelik yolun bir tünelle 10 kilometreye düşürülmesini istemiyor. Bunun arkasında Şavşat'ın Ardahan'a bağlanması, daha da yakınlaşması durumda ileride idari bir tartışmanın yol açabileceği endişesi yatıyor. Oysa korkular değil gerçeklerle siyaset yapılır. Sahara Tüneli açıldığında kazanan yalnızca Ardahan olmayacaktır. Ardahan hayvancılıkta bölgenin lokomotifi ileride biridir. Bu potansiyelin Karadeniz'e açılması başta Artvin olmak üzere bölge ekonomisine önemli katkı sağlayacaktır. Ardahan'daki kamu kurumlarında görev yapan çok sayıda Artvinli memur var. Bunlar için de bu tünel büyük bir kolaylık anlamına gelir. İnsanlar Ardahan'da ev tutmak zorunda kalmaz, kendi memleketlerinde işlerine gidip geleceklerdir. Akşam mesai bittiğinde tünelden geçerek Şavşat'taki evlerine gitmenin kolaylığını yaşayacaklardır. Kış aylarında Sarp sınır kapısında yaşanan yoğunluk malumunuz. Bu nedenle Aktaş ve Türkgözü sınır kapıları kullanılıyor. Buradan geçmek için de tabii ki Sahara Dağı'nı aşmak gerekir. Kışın Sahara Dağı'nı aşmak zorunda kalan tırlar çok büyük mağduriyetler yaşıyorlar. Kar ve tipi nedeniyle. Türkiye'nin sınır ticaretinde elde edilen gelir de bu tünel açıldığında büyük bir önem kazanacaktır. Yaz aylarında Karadeniz'in boğucu sıcaklığında kaçan insanlar Ardahan yaylalarına yöneliyorlar. Artvinli köylüler hayvanlarıyla yaylalara akın akın geliyorlar. Artvinli köylüler bu nedenle hayvancılıkta da bir gelir elde ediyorlar. Yaşlılar serin havada huzur buluyor. Coğrafya bir gerçektir. Ardahan'da, Artvin'de birbirine bağlıdır. Artvin'de olan Ardahan'da yok, Ardahan'da olan Artvin'de yok. Bu iki il doğu ile batı gibi birbirini tamamlayan iki kardeş ildir. Aralarına dağlar değil, tüneller yakışır. Bu yol yalnızca Ardahan'a değil, Kars, Iğdır, Ağrı, Erzurum ve hatta komşu Gürcistan'a kadar uzanan geniş bir coğrafyaya hizmet edecektir. Kalkınma bir ilin değil, bir bölgenin kaderini değiştirir. Sürekli göç veren Ardahan için bu proje hayati önem kazanmaktadır. Aksi halde yarın il statüsünde bile tartışıldığı bir tabloya karşılaşmak mümkündür. Oysa Sahara Tüneli ve ardında Doğu Ekspresi'nin Kars'tan Ardahan'a uzatılması bu bölgenin kaderini tamamen değiştirecektir. Projesi hazır olan Sahara Tüneli artık ihaleye çıkmalı ve ilk kazma vurulmalıdır. Bu sadece Ardahanların değil, Kars'ın da, Iğdır'ın da, Ağrı'nın da Ağrı'nın da hayali ve burada yaşayan binlerce insanın ortak hayalidir. Kalkınma Kars'ın değil, Ardahan'ın değil, bölgenin kalkınmasıdır. Artvin'le birlikte büyümesidir. Bölge kalkınması Türkiye'nin kalkınması demektir. Bu bağlamda düşünmek gerekir. Tüm milletvekillerinin, özellikle bölge milletvekillerinin elini taşın altına koyması gerekir ve bu önemli projenin hayata geçirilmesi, özellikle bu önümüzdeki bahar aylarında, en geç yaz aylarında geçmesi gerekiyor. Bu konuda hükümet kulislerinde konuşulan bir konudur. Bu Sahara Tüneli inşallah hayata geçirilir.